Yeni bir videodan herkese selam. Bu videoda makyaja yeni başlayacaklar için tavsiyelerden bahsedeceğiz. Makyaj, güzelliğinizi ve tarzınızı ön plana çıkarmak için kullanabileceğiniz harika bir araçtır. Fakat yeni başlayanlar için makyaj dünyası biraz karmaşık ve göz korkutucu olabilir. Eğer makyaja ilk kez başlıyorsanız, bu öneriler size yardımcı olabilir. 1. Doğru ürünleri seçin. Cilt tipinize uygun ürünler seçmek çok önemlidir. Cilt tipinizi bilmiyorsanız, bir eczacı veya kozmetik mağazasındaki görevliden yardım alabilirsiniz. İki temel ürünlerle başlayın. Makyaja yeni başlıyorsanız, çok fazla ürün satın almanıza gerek yok. Öncelikle fondöten, kapatıcı, pudra, allık, bronzer, far paleti, eyeliner, rimel ve ruj gibi temel ürünlere odaklanabilirsiniz. Ürünleri nasıl uygulayacağınızı öğrenmek için YouTube'da veya internette birçok eğitim videosu bulabilirsiniz. Makyajda kesin kurallar yoktur. Farklı renkleri ve ürünleri deneyerek size en çok yakışanı bulabilirsiniz. Makyajda ustalaşmak için bol bol pratik yapmanız önemlidir. Ne kadar çok pratik yaparsanız, o kadar iyi olursunuz. Makyaja ilk kez başlayacaksanız bilmeniz gereken bazı ipuçları ise şöyle. Makyaj yapmadan önce cildinizi nemlendirmek çok önemlidir. Bu sayede makyajınız daha pürüzsüz ve kalıcı olur. Fondöteninizi ince bir tabaka halinde uygulayın. Fondöteninizi çok fazla uygulamak cildinizin doğal görünümünü bozabilir. İnce bir tabaka halinde uygulamak ve iyice yaymak yeterlidir. Kapatıcıyı sadece ihtiyacınız olan bölgelere uygulayın. Kapatıcıyı tüm yüzünüze uygulamak yerine sadece göz altlarınız, sivilce izleriniz veya kızarıklıklarınız gibi kapatmak istediğiniz bölgelere uygulayın. Allık ve bronzer kullanarak yüzünüze boyut katabilir ve daha belirgin hale getirebilirsiniz. Farlarınızı renklendirme konusunda cesur olun. Farklı renkleri ve tonları denemekten korkmayın. Farlarınızı göz renginize ve cilt tonunuza göre seçebilirsiniz. Eyeliner ve rimel kullanarak gözlerinizi daha belirgin ve çekici hale getirebilirsiniz. Ruj kullanarak dudaklarınızı renklendirebilir ve tarzınıza tamamlayıcı bir dokunuş katabilirsiniz. Makyaj yaparken doğal ışıktan yararlanın. Makyaj ürünlerinizi her zaman temiz ve hijyenik tutun. Makyajınızı yatmadan önce mutlaka temizleyin. Cildinize uygun ürünler seçin ve cilt tipinize uygun cilt bakımı rutini uygulayın. Makyaj yapmak eğlenceli ve yaratıcı bir deneyim olabilir. Bu önerileri göz önünde bulundurarak ve pratik yaparak siz de makyajda ustalaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.